Solingen kurbanları Filibe'de toprağa verildi. Almanya'nın Solingen'de şehrinde yanan evde vefat eden Bulgaristan vatandaşı dört Türk soydaşımızın cenazeleri Bulgaristan'daki köylerinde toprağa verildi. Ahmet Özay'ın haberi.
Çok fenalık bekliyoruz. Çok gayet fenalık bekliyoruz. Bak dünya ne oldu, karıştı, her şeye karıştı. Zelzeleler oluyorlar. Sular geliyorlar. Ateşler yanıyorlar. Ormaklar yanıyorlar. Restoranlarımız gittiler. Herkes gitti. Çok zor görüyoruz. Burada Bulgaristan'da çok zor görüyoruz. Çok, evet. Çok büyük diskriminasyon var burada. Burada çok büyük diskriminasyon var. Ya. Burada mektep gidenler nereye gidiyorlar mektebe? Onlar sadece bakıyorlar, sadece millet gitsin bir, bir mektebe sadece millet gitsin, başka mektebe Bulgarlar olmasınlar. Diskriminasyon çok oluyor.
Almanya'nın Solingen şehrinde katledilen dört soydaşımızın cenazeleri Bulgaristan'ın Filibe şehri yakınlarındaki Köstek köyünde toprağa verildi. Solingen'de katledilen Türk asıllı Bulgaristan vatandaşı dört soydaşımız İsmail, Kıymet, Gizem ve Elis Zhilov cenaze namazlarının kılınmasının ardından köylerinde toprağa verildi. Türk Hava Yolları'nın Düsseldorf, İstanbul seferi ile Türkiye'ye getirilen aileler Diyanet İşleri Bakanlığı'na ait cenaze aracı ile Bulgaristan'ın Filibe şehrine getirildi. Burada Filibe Müftülüğü tarafından düzenlenen merasim ile cenaze aracından alınan İsmail, Kıymet, Gizem ve Elis'in cenazeleri Köstek Köyü mezarlığına kadar eller üzerinde taşındı. Almanya'da ve Bulgaristan'da Türk toplumunu büyük bir acıya boğan kundaklama kurbanlarının cenazelerinin köye girmesi ile dramatik anlar yaşandı.
فعززنا بثالث فقالوا لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى.
Bu merhum ve merhumelerimizin dünya ahiret hayatlarını Ya Rabbi sen hayırlı vasile eyle Ya Rabbel Alemin.
Ah, benim kopilim, dünya güzeli. Ah, kuvvet kalmadı artık, kuvvet.
Yok yok canım yok yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt. Thumme ileyna turcaun. Sadakallahu lazim. Bugün bizim için Bulgaristan ve Filibe bölgesi için büyük bir taziye, büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Bu yapılan katliam, bu yapılan kundaklama hiç insanlığa sığmayan bir durum ve hiçbir dinde de yeri olmayan bir durumdur. Biz burada bütün Bulgaristan'daki Müslümanlarımızın başı sağ olsun, ailelerinde geride kalanlara sabır cemil ihsan eyleriz. O yüzden de çok büyük bir kahrımız, çok büyük bir telaştayız. Cenab-ı Allah geride kalanlara sabır selam versin ve bütün Müslümanların, Filibe ve Bulgaristan'daki Müslümanların başı sağ olsun.
Acı hadiseler yaşanıyor. İslam adı üzerinde barış demek, huzur demek. Bu sebeple Müslüman her bulunduğu yerde insanlara yardımcı olmuş, büyüklere saygı, küçüklere sevgi ilkesiyle hareket etmiş, mağdur olan insanlara da komşusu aç iken tok yatan bizden değildir Peygamberimizin hadisiyle hayatını sürdürmeye gayret etmiştir. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem farklı hadiselerde vefat eden insanların, efendim boğularak ölenlerin, yakarak ölenlerin şehit olacağını bildiriyor ve onların ahiret yurdunda makamların âli olacağına biz gönülden inanıyoruz.
الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم
Kılınan cenaze namazı ve okunan duaların ardından cenazeler köy mezarlığına defnedildi. Öte yandan Almanya'da yapılan cenaze törenine Alman ve Bulgar makamlarının temsilci göndermemesi büyük tepkilere neden oldu. bin dokuz yüz doksan üç yılından yaşanan Solingen kundaklama olayının avukatlarından Adnan Menderes Erdal olayın mahalli niteliğinin yittiğine işaret ederek, yakılan evde oturanların tamamı yabancı. Alman, Bulgar ve Türkiye Cumhuriyeti resmi makamları, milletvekilleri yangın sürecine ilişkin girişimlerde bulundu. Olay uluslararası nitelik kazandı. Bu nedenle yangın yerel olma niteliğini yitirdiği gibi tüm Almanya ve Alman devleti için artık bir anlam arz ediyor. Solingen'de Bulgaristanlı dört soydaşımızın yaşamını yitirdiği kundaklamanın soruşturmasını Karlsruhe Alman Federal Başsavcılığı artık üstlenmeli, dedi.
Bulgaristan Başmüftülüğü olarak bu elim hadiseyi şiddetle kınıyoruz. Biz bu olayın başından beri daha Başmüftülük Kurumu olarak takipçisi olduk. Meftaların buraya intikali söz konusu. Onların takibatını yaptık ve şu anda da e, oradaki hukuki süreci de ciddiyetle takip edeceğiz ve üzerinde duracağız. Ailenin gerek bütün hakları ne gerekiyorsa onların savunulması noktasında yardımcı olacağız. Sadece biz değil, buradaki bütün Bulgaristan Müslüman halkı da saldırıyı şiddetle kınıyor. Buradaki binlerce insanın da burada olmasının en büyük göstergesi bu.